Selam çocuklar. Bugün sizlerle birlikte bir gün vlog çekeceğiz. Yani işte nasıl çalışıyorum, nasıl yapıyorum. Şimdi sizlere göstereceğim nasıl zorlukmuş. Selam kızım, selam kızım. Bir tane kahve alabilir miyim? Aa hocam siz burada ne geziyorsunuz ya? Neyse hemen kahvenizi vereceğim size. Sağ ol kızım, bekliyorum senin kahveni ve sana eğer güzel bir kahve yaparsan 100 veririm. Tamam hocam, geliyor kahveniz, siz oturun. Güzel miydi kahve hocam, nasıldı? Çok güzeldi kızım, ellerine sağlık. Bir dakika, gitmeden önce bir şey diyeceğim. Bir tane de pastanın tadına bakabilir miyim? O güzel mi onu da bakacağım. Çok güzeldi kızım, ellerine sağlık. Ben gidiyorum. Ücretimiz ne kadar? Hocam ne ücreti? Sadece 10 TL vermeniz yeterli. Siz nasıl olsa siz bizim hocamızsınız. Normal ücret ne kadardı? 50 TL'ydi hocam. Tam tamına 50 TL tuttu. Zaten 20 TL şeyi de kahveydi. 30 TL de pastaydı. Hemen hemen 50 TL. Al sen bakayım şu 50 TL'yi. Senin hakkın bu. O kadar yedik içtik. Bunu sen hak ediyorsun. Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Hiç izleyiciler nereye kaçıyorsunuz ya? Abone olup like attınız mı? Bakıyorum size ha. Atın öyle çıkın. Hadi. Attıysan çok teşekkür ederim.